Bu dünyanın en iyi bulaşık temizleyicisi. Baksana. Burada kocaman bir leke vardı. Ama bunun sayesinde gitti. Bak şurada duvarda bir pislik var, görüyor musun? Ah, sıktım. Ah, gitti. Bakın. Fuy diye akıyor. Aman tanrım, bu bir... Ay. Bu bir mucize. Lütfen bundan alın. Kendisi <clears throat> bir milyon iki yüz elli iki bin T L. Çok ucuz. Yani hemen almanızı tavsiye ediyorum. Alın. Sık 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 sık. Dur, götünde de leke vardı. O, o da geçer mi? Au! Götümdeki leke gitmiş. Ay tanrım, bu bir mucize. Artık her yer benimle gitti. Her yere yok et. Niye azıcık toplandı?
Sana bir şey dememiz lazım.
Ne? Kim konuştu lan?
Benim, sen beni kıramazsın. Sana bir teklifimiz olacak. O şartla her yer toplanacak.
Ay tanrım, neymiş?
Anne gelene kadar hamile kalacaksın.
Anne! Ben daha on yaşındayım. Ne demek hamile kalacaksın?
Yoksa hiçbir yer toplanmaz. Toplasam bile yine doğal, dağılır.
Eh, bu rezillik. Eh, Tanrım, sen şimdi görürsün.
Ah, ne yaptığını sanıyorsun?
Yavrum, ben daha on yaşındayım. Ama neyse, kabul ediyorum. Burası her zaman tertemiz olsun. Bir de şurası, burası. Yani mutfak dahil her yer temiz olsun.
Hemencecik gerçekleşiyor. Ama ilk önce seni bir hamile yapalım.
Ah, Tanrım, hamile oldum. Ah, bu mucize. Ama ben hamile. Çabuk burayı tertemiz et. Yoksa sana elma vermem.
Elma, tamam. Hemen yapıyorum.
Ah, küçücük karnım daha da büyüdü. İkizler mi olacak yoksa? İfade Bey temizlensin, süs bakala süs kıvısık.
Tamam, hemen çöpleniyor.
Ben bir kayınbabama yemek götürüp etraf tertemiz. Ah anne.
Hmm, her yer temiz. Bu işi